Aşk böyle bir şeydir aslında.
Ne oluyor ya? Ne bu animasyon?
Karşıyaka'nın basket maçı varmış.
Ha, ondan.
Yuh be, bu kaçar mı be? Tüh!
Geceler sabah olmadan uyumazsın.
Renk değil mi o? Ne iş var televizyonda? Aa,
Renk mi o? İnanmıyorum.
İçine,
Renk ne alaka ya?
hep içine içine ağlarsın.
Allah'ıma çok şükür, şükürler olsun bulundu çocuğum.
Karışır yine aklın bocalarsın.
R R R K K K Rengarenk.
Kime ne?
R R R R K K K K Rengarenk.
Unutma hiçbir zaman, bu senin hayatın.
Hadi bakalım. R R R K K K.
Ve işte sürpriz. Aranan oyuncu Renk Duygun tabii ki Karşıyaka Galatasaray maçında.
Üzülmeyi ne kadar seviyorsun. Bırak acıları ardında. Deli gönlüm aşık.
Allah Renk Duygun, buldum seni. Buldum işte orada. Olay, olay açıl. Açıl, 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 açıl.
Zeynep ne diyor bu insanlar?
Zeynep.
Abi dur. Bırak gitsin.
Ne demek bırak gitsin? Derin ne oluyor burada? Ne bu kızın adı?
Renk Duygun. Ünlü bir dizi oyuncusu.
Saçmalamayın. Zeynep öğretmen değil mi? Dizi oyuncusu mu?
Ha.
Sizin bundan haberiniz var mı?
Biraz.
Ne demek biraz ya?
Hadi bir dakika kanka. Bir dur bizi dinle önce bak. Bak biz senin için...
Yok abi, dinleyecek bir şey yok. Yazıklar olsun ya size.
Oğlum yapma Allah aşkına bir dur.
Doktor. Bir dinle. Ya doktor bir gel şuraya.
Of ya, of ya, bu çok kötü oldu. Ne yapacağız şimdi?
Yürü at at. Ne yapacağız ya? Maçı izleyeceğiz işte. Bitsin ondan sonra çıkıp bir şekilde hallederiz.
Yok artık Ege, yok artık ya.
Ya ne yapalım, ölelim mi? Öğrendi işte, yapacak bir şey yok. Maçı izleyelim bari, biletler yanmasın.
Aynen. Sayı be! Sayı be!
Murat. Murat. Renk Duygun burada, yürü.
Vallahi mı?
Koş, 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 koş. Gir kayda gir. Koş. Evet sevgili izleyenler, olay, olay, olay. Renk Duygun'u Karşıyaka maçında yakaladık. Şimdi ben de yanlarına gidiyorum. Birazdan sizlerle birlikte olacağız. Kes Murat, koş Murat.
Pardon, lütfen, pardon, pardon.
Zeynep öğretmen. Zeynep dedim ama neydi senin adın?
Renk.
Renk, vay be, isme bak. Tam bir sahne adı. Demek dizi oyuncususun ha?
Bak ben gerçekten çok üzgünüm.
Bana yalan söylemenin umarım mantıklı bir cevabı vardır. Çok merak ediyorum.
Ben seni daha sonra arasam, böyle müsait bir zamanda konuşsak ha?
Sonrası falan yok. Her şeyi şimdi anlatacaksın bana.
Can lütfen bak, kameralar geliyor. Yakalanırsak çok kötü olacak.
Niye kötü olacakmış? Ünlü müyüm ben? Senin gibi yalancı mıyım? Niye kötü olacakmış?
Can lütfen.
Renk Hanım, Renk Hanım. Kaçak star, ülke hastı siz maçta.
Ya her şeyi açıklarsın ya da bu adamlarla konuşurum.
Can lütfen ne olur bak ben anlatacağım. Hadi gidelim lütfen.
Bir açıklama alabilir miyiz? Ülke sizi öldü sandı, kahroldu. Siz burada maç köşelerindesiniz.
Can lütfen. Lütfen.
Demek isterdim.